Açık Açık programına hoş geldiniz. Bu hafta Açık Açık programı için İstanbul'dayız. Konuklarım ayaklarının tozuyla geldiler. TVekstra kurucu ortakları Merve Eraslanoğlu, hem kendisi güzel bir hanımefendi olmakla beraber C E O'su şirketin ve kurucu diğer bir ortağımız da Murat Atay Adaşım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Yorgunluk var mı?
Hiç
Hiç yok. Aynen.
Londra'dan geldik, yorgunluğumuz yok.
yok.
Nasıl?
Harika. Şimdi Türkiye'de de facto başlayan bir televizyon konvansiyonu, televizyon yayıncılığı vardır. Ne demek istiyorum? Hatırlarsınız diyeceğim ama yaşlarımızda falan böyle şey olmuş olmasın. Starbucks, Star Televizyon ilk çıkışı ise Starbucks falandır. Ozanlar grubunun. O zaman başlayan de facto bir yayıncılık vardır. Yani frekansların ihale edilmediği, iktidarın desteğiyle veyahut da himayesiyle başlayan bir süreç. Sonra televizyon yayıncılığı Türkiye'de gelişti, hızla yaptı, teknoloji de gelişti. Dünyayla beraber gelişti. Ciddi de bir mesafe aldık. Dünyaya televizyon anlamında, üretim anlamında da ciddi katkılarımız var. Teknolojik olarak da üretimlerimiz var. Ve gele gele geldik artık televizyonda konvansiyonel yayıncılık diye tabir ettiğimiz televizyon konusunda farklı bir yere geldik. Bu yayınların yaşayabilmesi için de elzem olan ana içeriklerden, ana parametrelerden bir tanesi de reklamcılıktır. Reklam olmazsa hiçbir yayın olmaz, haberler olmaz, programlar olmaz ama bunu finanse eden reklam kısmıdır. Fakat reklamlarda da şöyle bir problemimiz var. Bir, herkese gösterilen reklamlar, bir kişiye özel gösterilen reklamlar, bölgesel gösterilen reklamlar, bu teknolojide gelişti. Şimdi TVekstra bunlardan bir tanesinin hibrit broadband broadcast ile alakalı uğraştığınızı biliyoruz. Bize bir TVekstra kim, ne yapar, ne iş tutar, nelerle uğraşır? C E O hanımefendiden T V Ekstra'yı rica ediyoruz.
Elbette. Her zaman.
Teknoloji kısmında sizden isteyeceğiz Murat Bey.
Seve seve.
Evet Merve Hanım, T V Ekstra kim?
Teşekkürler. TVekstra aslında yedi yıllık yerli ve milli bir, bir girişim. Tamamen kendisi öz sermayesiyle kurulmuş. otuz kişilik bir ekibi olan, Türkiye'de, Azerbaycan'da yüzün üzerinde kanalda hizmet veren, sizin de bahsetmiş olduğunuz H B B teknolojisinde bünyesinde barındıran bir yeni nesil T V reklamcılığı şirketi. Biz tabii kendimiz reklamcılık şirketi diyoruz ama konumlanmaya doğru yol aldığımız yer birazcık daha teknoloji şirketine doğru evrilecek şirketimiz. Bugün Türkiye'de ve Azerbaycan'da varız ama attığımız adımlar çok güçlü. Avrupa'da ve hatta Latin Amerika'da birçok ülkede, MENA bölgesinde de TVekstra'yı duyuyor olacaksınız yakın zamanda. TVekstra Türkiye'de aslında ajanslara ve reklam verenlere Addressable T V hizmeti satar. Yani adrese teslim reklam modelleri satar. Geleneksel reklamcılığın dışında biliyorsunuz artık connectivity çok arttı. Toplam Türkiye hanesinin yüzde elli beş altmış civarı connected bir şekilde hareket ediyor. Bizim H B B T V teknolojimizi elli beş altmış gibi.
yüzde elli altmış değil mi? Hmm.
elli beş altmış.
Bu oran bize şunu gösteriyor ki aslında haneye özel, kişiye demiyoruz ama haneye özel ölçümlenebilir ve hedeflenebilir bir iletişim yapabilme fırsatı sunuyor ve bunu da tam da contentin içerisinde yapıyor. Yani biz on iki dakikalık reklam kuşağında değil, kırk sekiz dakikalık ana yayın içerisinde olduğumuz için bu noktada aslında reklamı kişiyi rahatsız eden değil, ilgi alanı çerçevesinde reklamlarla buluşturduğumuz için iletişimin bir parçası gibi konumlandırıyor. TVekstra bunu yaparken de kendi öz teknolojisiyle birlikte çok uç örneklerde oyun fikirleriyle, çekiliş kampanyalarıyla, uçtan uca aslında tüm dünyaya yön verebilecek bambaşka kurgularla hayata geçirmekte.
Yani TVekstra bu hizmeti ortaya çıkarttığın, çıkartırken öz çabalarımız dediniz. Öz çabayı biraz açalım mı?
Tabii.
Yani ne demek istiyoruz? Bir, sermaye mi? İki, bunlar bir teknoloji, yatırım, yazılım.
Tabii çok ciddi bir yatırım, yaz-, yazılım ve yatırım gerek.
Bunları e, kodlar ve mimari projeksiyonları, yani yazılım mimarisinin projeksiyonları, şeyler hepsi size mi ait?
Tamamen bize.
Kodları size mi ait?
Burasını şöyle açıklayayım.
Ve en sonunda nereden bulaştınız bu işe?
Tabii, ondan da bahsedeyim. Aslında H B B teknolojisi dünyada open source kodları olan ama hani çok gidebilecek yolu olan ve as-, cihaz bazında biliyorsunuz yüzlerce binlerce cihaz modeli var ve bunlarda yaptığınız bu yayıncılıkla ilgili işlem ekranlarda yanlış bir şeyde sebebiyet verebilir. Çok hassasiyetle, çok büyük teknoloji yatırımlarıyla kendi içimizde geliştirmiş olduğumuz, teknoloji kaslarımızı kendi içimizde geliştirmiş olduğumuz, dünya örneklerini alıp dünyanın bir adım ötesine çıktığımız, bunu da aslında globalde çok net bir şekilde gözlemlediğimiz bir dünyası var. Teknolojiyi tamamen hem ar-, architectural, mimari olarak içeride geliştiriyoruz. Diğer taraftan tüm uygulamaları da bizde. Türkiye tabii iş gücü anlamında, bu anlamda teknoloji iş gücü anlamında da uygun maliyetlerde olduğu için dünyaya bir ihracat fırsatı da burada çok net bir şekilde gözükmekte. otuz kişilik ekibimizin aslında core teknoloji dışında uçtan uca bu operasyonu, teknik operasyonu ve satışını ve raporlamasını ve ha-, ödülle kadar giden yolda bütün servislerini sunmaktayız.
Yani tüm yazılım her şey sizde.
İçeride, evet, her şey içeride. Dışarıdan aldığımız herhangi bir sistem yok. Tabii ki dünyanın büyük oyuncularıyla çalışıyoruz. Amazon servisleri gibi aslında globalden aldığımız hizmetler var. Ama tamamen aslında yüzde yüz kendi geliştirmiş olduğumuz bir teknoloji.
Dünyada kimlerle yarıştığınızı soracağım.
Okay.
Murat Bey, hibrit broadband broadcast, internet uydu, hibrit.
Buyurun.
Şimdi bunu böyle kısaltması da H B B diye geçiyor ama H B B deyince karıştırılmasın.
Doğrudur.
Eskiden bir kanalı vardı. İlk bu konvansiyonel televizyonlar de facto başladığında. Ondan karıştırmadan bize bu teknoloji ne imkanlar sunuyor? Nedir? Ne değildir?
Derhal. Tabii, seve seve.
Bize bu konuda bilgilendirirseniz seviniriz.
Evet, H B B konusuna ben de kaçıyorum.
Buyurun.
Türkiye'de böyle bir kanal var. E, kurulduğumuz ilk günlerde e, karıştırıldığımız oldu. O yüzden detaylı anlatmaya çok alışırız bir kere. Şimdi hibrit zaten ikisi bir arada. Hep beraber demek aslında. Broadcast ve broadband de aslında yayın tipleri. Biri uydu, bildiğimiz uydu antenleriyle aldığımız yayın. Biri de internetten izlediğimiz yayınlar gibi düşünün. Şimdi izleme alışkanlıklarımız çok değişti. Artık günü, yani geldiğimiz bugün beş buçuk altı saat arası toplam televizyon izliyoruz ortalama günde.
Kişi bazlı olarak, hane bazlı olarak, özür dilerim.
Hane bazlı olarak. Evet.
Ha.
Rica ederim.
Hane bazlı olarak ortalama beş buçuk altı saat.
beş buçuk altı saat. Bu arada bütün daha yeni Londra'dan geldik ve bütün dünyadaki trendleri de dinleme fırsatı yakaladık. beş buçuk altı saat televizyonun başında zaman geçiyoruz. Ama artık eskisi gibi hep beraber ailecek çocukların divanın yanında, koltuğun yanında oturduğu ve ailecek tüketilen bir televizyon izleme alışkanlığımız yok. Artık oyun oynuyoruz. İnternetten istediğimiz içerikleri izleyebiliyoruz ya da normal akan ulusal yayınları izliyoruz. Dolayısıyla bu konuda televizyonlarımız hem internetten hem uydudan yayın alabilmekteler ve bunu bize gösterebilmekteler. Şimdi tam burada bize bir fırsat doğdu tabii ve işte yerli milli dediğimiz teknolojimizle birlikte bu iki teknolojiyi her cihaz modeli bazında konuşturabildik. Aslında teknolojinin en basit tabiri bu. Bunu tabii konuşturduğumuzda yeni fırsatlar doğdu bize. Çünkü her ne kadar internet üzerinden izlenen yayınlar da çok sıkça talep etsek de günün sonunda ulusal yayınların da tüketildiği bir izleme alışkanlığımız var ve ikisi bir arada konuşması lazımdı. Ölçme, raporlama teknolojilerinden tutun, son tüketicinin ekranda gördüğü böyle yeni içerik servislerine kadar, reklam servis teknolojilerine kadar çok geniş bir yelpazede bize fırsat sunuyor. Çünkü televizyon internete bağlı olduğu için benim teknolojimle konuşabiliyor. Aslında biraz böyle.
Aslında şunu yapmış oluyorsunuz, kabaca anladığım. Hani artık internetle beraber internetin gelişmesi, bununla beraber oluşan bir dünyada verinin kıymetli hale gelmesi. Aslında siz veriyi kıymetlendirmiş oluyorsunuz. Kim için? İçerik üreticileri için.
Kesinlikle. Televizyon kanalları, içerik üreticileri, ajanslar, reklam verenler, hatta son tüketici.
Son tüketiciler.
Aynen.
Peki.
Ekranınız karşısında bir yayın izlerken örneğin izleyemediğiniz bir spor içeriğinin son dakika maç skorunu, atak ya da pozisyon bilgilerini verebiliriz. Anlık olarak hava durumunu verebiliriz. Anlık olarak finansal bilgileri, kurları verebiliriz. Son dakika haberleri verebiliriz. Ya da herhangi bir son tüketicinin ilgi duyduğu herhangi bir yan servisi televizyon izlerken aynı anda karşısına getirebiliriz. Bu tüketici için bir fırsat. İkinci fırsatı ise reklam veren ve tabii ki kanallar için.
Peki burada şunu yapabiliyor musunuz? Hani hep bir ara çok konuşuldu. İşte bir program içerisinde gizli reklam, satın alma gibi hibrit bu uygulamaları yapıyor mu H Q? S I C, C ikiler yapıyor mu teknolojik olarak?
Teknolojik olarak yapıyor. Tabii biz ekip olarak da bir adım önde yaklaşıyoruz.
Çünkü bir de bu e-ticareti destekleyen de bir süreç model olması lazım.
Trendleri çok yakından takip ettiğiniz belli. Shoppable Ads diye aslında dünyanın hani çok yeni konuştuğu bir trend var ve siz televizyonda bir dizi izlerken benim üzerimdeki ceketi nereden alabilirsiniz gizli bir mesajla aslında verip orada işte Trendyol'dan da daha farklı segmentteki bir alışverişi yapabileceği destinasyonların hepsini sıralayıp bunu anda önünüze sunan ve bunu da yapay zeka teknolojisiyle arkada makine öğrenmesiyle de desteklediğimiz bambaşka teknolojilerimiz var. Bayağı burada iddialıyız. Dünya standartlarında bir yere konumlanmış durumdayız. Dolayısıyla da aslında sadece F M C G firmalarının değil, sadece hazır giyim firmalarının değil, önümüzdeki dönem boyunca Shoppable Ads'i tüm, e, reklam verenlerin kullanacağı bir yere doğru evrileceğini düşünmekteyiz.
Farklı bir reklam mecrası mı düşünmemiz gerekiyor?
Ya büyük ekrandayız yine aslında. Büyük ekrandan değişen bir dünyamız yok. Big screen dediğimiz bu dünyanın tüm nimetlerinden yararlanıyoruz. Gelenekselin büyük ekran gücünden, dijitalin tüm ölçümleme ve hedefleme yeteneklerinden, aynı zamanda da kreatif dünyanın da burada sonuca bağlanarak işte bahsetmiş olduğunuz e-ticaret, data, aslında tüm dünya bir data evrenine doğru dönüşüyor. Biz de tam bunların merkezinde yer alıyoruz TVekstra olarak.
Peki dünyadaki rakipleriniz kim Merve Hanım?
Dünyadaki rakiplerimiz aslında tabii irili ufaklı var.
Çünkü bunu şunun için sordum. Globalle de oynamak istiyoruz dediğiniz için soruyorum bu soruyu. Yoksa yani kimle yarıştığınız değil. Bir, izleyenlerin de bizim ülkemizin insanların nelerle başarabildiklerini, nelerle mücadele edebildiklerini görsünler istiyorum. O nedenle soruyorum bu soruyu.
Çok teşekkürler çünkü ülkede girişimci olmak çok zor. Dünyada girişimci olmak çok zor. Kadın C E O'su olan bir girişimci olmak da yine ekstra zorlukları getiriyor. Bunda Allah'tan elli elli dengeyi <laughs> koruyoruz. Diğer taraftan şöyle, rakiplerimiz hem rakiplerimiz hem de aslında partnerlarımız. Ee, biraz da bu yolu biz tercih ediyoruz. En büyük kendimize rakip olarak addettiğimiz firma R T L firmasının, hani global te-, e, yayıncılık firması olan R T L'in Smart Clip'i. Ama bunun dışında onlar bayağı bize benziyorlar. Uçtan uca hizmet verdikleri ve one stop shop mantığında tek hizmeti tek yerden verebildikleri için ve buna da bizden sonra geçtiler desek yalan olmaz. Almanya'da şu anda böyle bir güçler birliği var. Biz network satışı yapıyoruz. Türkiye'deki ulusal kanalların tüm hepsini birlikte tek bir merkezden yönetmeye çalışıyoruz. Şimdi Almanya'da da son iki senedir, iki buçuk senedir böyle bir oluşum başladı. Diğer yandan tabii ki çok fazla sayıda teknoloji şirketleri var, irili ufaklı. Farklı ülkelerde de var. Yani sadece Avrupa'da değil, bambaşka yerlerde de var. Avustralya şu anda bunu konuşuyor. Diğer taraftan Hindistan'da H B V T V'nin açılımları konuşuluyor. Ama hani kendimize orada rekabetten ziyade biraz örnek aldığımız partiler olabiliyor. Bir gün tabii televizyon kanallarının kendisi bu işin rekabetinin merkezinde olacaklar. Diğer taraftan da baktığınızda aslında data firmaları da rakibimiz. Yani çoklu buralarda rekabet var. Dolayısıyla
O zaman şu soruyu sorayım. Şimdi Türkiye'de de muhtemelen geniş bir yelpazede televizyon kuruluşlarıyla çalışıyorsunuz.
Evet.
Televizyon kuruluşlarına özel olarak sizden şunu istiyorlar mı? Arkadaşlar biz içeriğimizi geliştirmek için neler yapmamız gerekiyor? Bize bu konuda bir analiz, bir çalışma yapar, yapar mısınız diye dönen oluyor mu ki sizin teknolojiniz buna müsait diye anlıyorum.
Kesinlikle. Tabii, tabii ki olmaz mı? Zaten bütün hikaye televizyondaki bu premium dediğimiz aslında her yer di- dijitalde de izlediğimiz içerikleri üreten medya şirketlerinin neler üreteceğine karar vermelerine destek sağlamak elbette oluyor. Şöyle ki şimdi teknoloji otuz saniyelik aralıklarla bir veri üretiyor aslında ve devasa bir veri. Bu arada ufak bir parantez açayım. Gurur duyarız ki dünyanın en büyük teknoloji firmasıyız. Ekrana koyduğumuz kampanya ve toplam işlediğimiz veri açısından. Bu bizim rakip olarak koyduğumuz Almanya'daki grup bize yakın, artık yavaş yavaş yeni kanallar aldıkça bize yaklaşıyorlar. Ancak bu açıdan bir araştırma olmasa da bunu açıkça söyleyebiliriz. Dünyanın en büyük fintech Teknolojisi bu konuda. İkincisi ekrana koyduğumuz iş sayısı açısından da en büyük teknolojiyiz. Şimdi tabii işin bir de hizmet verdiğimiz televizyon kanallarının işini zenginleştirme durumu var. Burada da diziler, içerikler ve içeriklerin belirli bölümleri, hatta otuz saniyelik aralıklarına kadar analiz edebiliyoruz. Kimler izledi, neden vazgeçti, ne duydu, ne gördü ve kaç kişi izliyordu, kaç kişi gitti, kaç kişi geldi gibi. Gelenlerin kaçı kaldı, kaçı devam etti gibi bir sürü veri oluşturuyoruz. Bu büyük veri tabii ki kanallarımıza anlık olarak programlarının ve içeriklerinin kıymetini anlatıyor. İkincisi oyuncular, özellikle dizilerde sektörümüz çok büyük diziler, gurur duyuyoruz. Dünyanın neresine gitsek Türk dizileriyle ilgili övgü alıyoruz ve bu pazarla ilgili övgü alıyoruz. Dizinin oyuncularının sosyal medyadaki takipçi sayılarından tutun da hava durumunun ne olacağını tahmin ederek gelecek haftaki dizinin nasıl bir reyting alacağını ya da nasıl bir izlenme alacağına kadar ilerletiyoruz. Dolayısıyla aslında bir yapay zeka kullanan teknoloji de olmuş durumdayız bu konuda.
Çok keyifli anlatıyorsunuz, hiç kesmek istemedim.
Pardon. <laughs> Ben başlarsam kaç saat konuşabilirim bu konuda.
Şimdi teknoloji, anladığım kadarıyla teknolojide gayet iyiyiz.
Çok iddialıyız.
Bu alanın şeyinde bir kere kendi kadronuz, kendi ekipleriniz, uluslararası alanda da standartlarda da yarışıyorsunuz.
Doğrudur. Evet.
Bu bir özgüven ve ne yaptığınızı bilmenin getirdiği bir şey.
Evet.
Peki bu süreçler size geri döngü sağlıyor mu? Yani ticari kazanç olarak geri döngü sağlayabiliyor mu?
Yani
Anlıyorlar mı? Sizi, sizi anlıyorlar mı? Yani televizyon, çünkü Türkiye'de yayıncılık işi çok zor, çok sıkıntılıdır.
Evet. Doğrudur.
Çoğu patronlar kendi ceplerinden finanse ederler. Bu soru o nedenle soruyorum. Size döngüsü olması yoksa ticari kaygı, hepimizin ticari kaygısı var. Ama dönüp baktığınızda sizin bu çalışmalarınıza, bu süreçlere vermiş olduğunuz katkılara, Türkiye'nin katma değer üretmesine vermiş olduğunuz katkılara geri karşılık alabiliyor musunuz?
Hak ettiğimiz karşılığı yeni yeni aldık.
Ve alamıyorsanız niye alamıyorsunuz?
Ki hak ettiğimiz karşılığı yeni yeni almaya başladığımızı düşünüyoruz. Son iki senedir aslında birazcık bilinçlendiler. Öncelerinde proje işi gibi konumlandırıyordu reklam verenlerimiz ve aslında bunun ajansları diyelim. Artık hayatlarının merkezine almaya başladılar. Yani yirmi tane mecra kullanıyorlarsa evet Addressable T V de var, Connected T V'yi de bir satır olarak medya planlarımıza eklemeliyiz diyorlar. Hacimsel olarak değil, kampanya adedi olarak ve hani farkındalık olarak, marka kullanım sayısı olarak, çünkü burada datalar çok önemli. Senede bin beş yüz kampanya yapıyoruz. Hepsi birbirinden farklı. dört yüzün üzerinde markayla çalışıyoruz. Çalışmadığımız neredeyse sektör yok. Adım adım aslında büyümeye devam ediyor. Bu sene hayatımızda şöyle bir değişim ve gelişim var. Kasım ayında aslında global bir organizasyona ev sahipliği yapacağız. Ve hani bu bizim birazcık da oyunu değiştireceğimiz yer olarak düşündüğümüz bir bölge. Şöyle ki H B B T V dediğimiz dünyanın aslında bir de derneği var. Yani bu alandaki uzmanların, deneyimli kişilerin bir araya geldiği bir iki yüz iki yüz elli kişilik bir dernek diyelim. Türkiye'deki I A B gibi, M M A gibi, işte benzer işleri yapan dernekler gibi ve çok Avrupa merkezli bir iş bu. Biz yıllardır tabii bu organizasyona katılıyoruz. Bu sene çok böyle uzun çabalardan sonra, mücadelelerden sonra yüzde yetmiş yedi gibi büyük bir yüzdeyle Türkiye adaylıkta birinci seçildi ve Kasım ayında inşallah İstanbul'da bunu gerçekleştiriyor olacağız. Bu
Programı da söyleyin.
İsmini de söyleyin.
H B B T V on üçüncü sempozyumunu İstanbul'da Swiss Otel'de gerçekleştiriyor olacağız. Normalde iki yüz elli üç yüz kişilik katılımlar alırken bu sene biz beş yüzün üzerinde bir katılım bekliyoruz. Hem Türkiye'nin tanıtımına katkı, hem İstanbul'un tanıtımına katkı, hem böyle yerli bir girişimin büyümesine katkı. Aynı zamanda da aslında tabii dikkatleri üstümüze çekeceğimiz için bizim için de çok ciddi fırsatları barındıracağını düşünüyoruz. Çok heyecanlıyız. Geçen hafta bir, e, bununla ilgili inspection vardı. Geldiler yurt dışından misafirler. İstanbul'a hayran oldular. Gerçekten hani bu konuda yapılması gereken çok şey var. O kadar övgü dolu mesajlar aldık ki bununla çok gururlanıyoruz, mutluyuz. Dolayısıyla hani sadece Avrupa pazarına değil tüm dünyaya aslında yön verecek bir girişim olma yolunda ilerliyoruz.
Bence en kıymetli olanı şu olacak. Ülkenin güzelliği, İstanbul'un kıymetli olması tamam. Ama sizler gibi üreten, teknoloji üreten firmalarımızın varlığını görmüş olacaklar.
Evet, burada tabii yerli başka markaları da büyük, dünyaya açılan büyük markalarımızı da yanımızda görmek için elimizde geleni yapıyor olacağız. Burada Türk Hava Yolları gibi, Turkcell gibi, Türk Telekom gibi, Arçelik gibi, Vestel gibi aslında Türkiye'yi temsil eden çok büyük markalarımız var. Bu markaları da biz aslında orada bizlerle birlikte görüyor olacağız. Hani çok böyle güçlü hazırlıklar içerisindeyiz. Yani seneye bambaşka şeyler konuşuyor olacağız.
İnşallah. Peki Murat Bey, reklam verecek olan firma teknolojik olarak ne yapması lazım ki size veyahut da televizyona mı gidiyor, size mi gidiyor? Bu reklam satışında teknik olarak yapılacak ne var
Tabii şimdi şöyle, çok yeni bir konu tabii. Hibrit Broadcast, Broadband, Addressable T V, işte detaylarını verdik. Dolayısıyla ajanstan, markadan ya da başka birinden buradaki teknoloji dünyasını çözmesini beklemek çok iyimser olurdu. Çünkü çok uzmanlaşma gerektiren bir teknolojisi var. Dolayısıyla aslında tüm operasyon uçtan uca tüm markalar, ajanslar ve televizyon kanallarımız için TVekstra ekibi yapmakta. Bununla ilgili teknolojiyi çok yoğun kullandığımız için beş kampanya ile bin beş yüz kampanya arasındaki operasyonel yoğunluğumuz çok da bu kadar kat değil. Dolayısıyla biz tüm reklam verenler ve ajanslarımız için tüm teknolojik ihtiyaçları tek kalemde ve tek elden çözüyor.
diyorsunuz?
Operasyonel olarak da. İkincisi, bir teknolojiyi geliştirmeniz de yetmez. Dünyaya açmanız, biraz daha transparan kılmanız gerekir. Sektörde olan geçerli reklam teknolojilerinin hepsine de entegre durumda. Dünyaya açılabilmek için işte Google, Adform ve benzeri isimlerini saymaya gerek yok. Dolayısıyla bu teknolojilere de entegre olduğumuz için marka ve reklam verenin tek yapması, yapması gereken kendi rapor ekranlarını açıp kaç kişiye kime gösterdiğini görmek. Bu kadar. Gerisini, gerisi TVekstra ekibi tarafından, hem teknolojisi ve hem ekibi tarafından hallediliyor.
Muhtemelen size gelen reklam gösterim şeyi şu kadar adet gösterebilirsiniz.
Aslında şöyle, fikir, fikir aşaması çok kritik burada Murat Bey.
Ne?
Şöyle ki, şimdi reklamcılık dünyasında brief, debrief dediğimiz, hani ben şöyle bir şey istiyorum, ne yapayım dediğimiz bir dünya var. Şimdi bu da çok tabii kendine has bir konu ve bu konuda da insanların fikir bulmasını da beklemiyorduk. Dolayısıyla aynı zamanda bizim bir kreatif ekibimiz, bir iş geliştirme ekibimiz de var. Bize bir gelir brief, der ki ben işte şu yaş grubuna şöyle bir mesajı en doğru şekilde nasıl iletirim Buradan biz de çeşitli fikirler çalışırız. Yeri gelir bir markamız için Survivor programında ayıcığına Survivor oynatırız. Yeri gelir hediye çarkı yaparız. Yeri gelir bir form koyarız ekrana. Yeri gelir mesajı özelleştiririz. Dolayısıyla bu fikir aşamasından başlayarak da TVekstra onlara öneriler sunar. Bu önerileri de görsel olarak yapar ki ekranda nasıl görüneceğini anlasınlar. Dolayısıyla onlar sadece bunu değiştirelim, mesajımız bu olsun, bunu seç demesi yeterli.
Bu reklam gösterme konusu televizyon kanallarının onayıyla mı yapıyorsunuz yoksa cihaz bağımlı mı yapıyorsunuz?
Şöyle, tabii bütün süreç günün sonunda kanal onayına düşüyor. Her kanalda ilgili temsilcilere biz bir görsel onayı sunuyoruz. Çünkü burada tabii ki çeşitli kısıtları bilmekle birlikte, çekinceleri ve RTÜK kısıtlarını bilmekle birlikte bazen kanalın kendi inisiyatifiyle de almak istemeyeceği şeyler olabiliyor. Örnek zaten hani kendisinin canlı bir içeriği vardır. O içerikte de rakibi almıştır. Bunu almak istemez gibi. Yoksa tabii ki sağlıktaki, eğitimdeki ve genel kısıtları bilmekle beraber o görsel onayına tabiiz. Çünkü hani aslında biz kanala hizmet veriyoruz. Yine de kanalın yayınını burada satmaya çalışmaktayız. Dolayısıyla mutlaka bir kanal onayına tabiiz. Yazılı onayımız muhakkak var. Ama bu operasyon çok hani artık pratik bir hale geldi. Bizim ekiplerimiz, kanal ekipleri hani sürece çok hakimler.
Aynen. Peki Türkiye'de kaç milyon internete bağlı televizyon var? Çünkü sizin ilgilendiğiniz konu internete bağlı olması lazım televizyon.
Evet. Evet.
Akıllı televizyonlar falan tarzı bir şey olması lazım.
Evet. Evet. Yani şuradan gitmekte fayda var orada. Türkiye'deki toplam hane sayısı yirmi yirmi bir milyon gibi raporlanmakta. Biz bunun on bir milyonuna erişiyoruz her gün. Türkiye'deki toplam internete bağlı hane sayısında on dört ile on beş milyon arası olduğunu tahmin ediyoruz yeni satışlardan dolayı. Çünkü internet penetrasyonumuz yüzde yüze yakın hanelerimizde. Dolayısıyla insanlar internete bağladıkça bizim bu on bir milyon hanelik rakamımız yukarıya doğru gitmekte. Yani Türkiye'nin yüzde elli beşine eriştiğimiz bir teknolojiyi çalıştırıyoruz. Ancak bağlı haneler bizim erişemediğimizde bir hane olabilir. İnsanlar bu Evet, uydudan yapıyoruz.
Uydudan yapıyor musunuz?
Bütün aslında hareket
Yani internete bağlı olmayan direkt uydu alıcısı üzerinden de bu mümkün oluyor mu?
Bu mümkün. Orada ama mümkün yapıyoruz. Azerbaycan'da bunu uyguluyoruz. Türkiye'de uygulamadık. Erişim çok yüksek halihazırda. Bir de internet olması bize yeni fırsatlar sunuyor tabii. Bir de interaktivite sunuyor. Yani biz televizyon üzerinde tıklanabilir bir reklamcılık yapıyoruz. Bu da bizim aslında reklamın dijital dönüşümün, televizyonun dijital dönüşümünde bir kritik aslında nokta. Hedefledik, ölçtük. Bir de interaktif bir şekilde insanların reklama olan duyarlılığını anlayabiliyoruz.
Şimdi ölçme ölçme dedik dedik de şimdi Türkiye'de de televizyonların bir ölçme değerlendirme süreçleri var ki bunu RTÜK kendisi şey yapar.
Kesin.
İhaleyle belirler. Ama işte belli cihazlara verir. Belli adet belli şey anket usulü diyelim. O tarz bir şey yapar ve orada da Türkiye'deki izlenme oranları dediğimiz oranlara erişir. Ama orada kaç bin adetle bunu ölçüyorlar bilmiyorum ama siz mesela on bir milyon hane diyorsunuz.
Doğru.
Türkiye'nin yarısı.
Evet.
Türkiye'nin yarısına eriştiğinize göre, bu kadar teknolojik beceriniz olduğuna göre şunu yapmıyor olmanız mümkün değildir. Türkiye'deki izlenme oranlarını saat saat, dakika dakika görmüyor olmanız mümkün değildir.
Hı hı.
Hangi kanal, hangi program falan diye sormayacağım. Bunu yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz?
Trafiğini tabii ki ölçüyoruz. Anlık otuz saniyelik aralıklarla toplam izlenme trafiğini kendi evrenimiz içerisinde yapıyoruz tabii ki.
Bunu ilgili kanallar istiyor mu sizden? Ben olsam isterim.
Onlar, evet, şöyle ki onlara sağladığımız bazı ekranlar ve uygulamalar var. Sadece kanal yöneticilerine ya da ilgili kişilerine açtığımız. Onlar kendi kanallarının, kendi medya grubunun kanallarının trafiğini otuz saniyelik aralıklarla şu anda ne, dün neydi, geçen hafta şu an neydi şey analizini görürler.
Analizde görüyorum.
Şimdi bunu ama tabii televizyon konuşunca reytingden bağımsız konuşamıyorsunuz. Bizim reyting datası değildir bu. Onu açıkça söylemek lazım. Çünkü reyting çok özel bir hesaplama ve ilgili evrenlere bölünmüş durumda insanlar ve bu evrenlere göre bir erişim tahmini yapılmakta. Şimdi bizimkisi bu evrenler bazında bir raporlama yapmaz. Toplam bir rakam verir tabii. Dolayısıyla Türkiye'de de bu arada aynı nüfus oranıyla baktığımızda Avrupa'nın üzerinde bir haneden ölçülür ve bizim rakamlarımız da genel reyting verisi her zamanın bir ilgisi vardır. Korelasyon derler ya istatistikçiler. Bir korelasyonu her zaman var.
Nasıl?
Ancak bunu bir rating datası olarak anlamak ve ifade etmek mümkün değil.
Çok kibar anlattınız Murat Beyciğim.
Bunu T İ A K, bunu T İ A K ve diğer televizyon kanallarıyla da sık sık görüşürüz.
Çok güzel ifade ettiniz.
Biz bunu hadi diyelim ki izleme oranı genel kitlede.
Genel, genel olarak izleme oranı. Peki ben almam gereken cevabı aldım. Siz kibarca biz reyting işi yapıyoruz dediniz.
Elbette.
Ama zaten ben onu sormak istememiştim. Reyting ölçümlemesi yap, yapmadığınızı. on bir milyon haneye giriyorsanız, on bir milyon hanede ne izleyip görüyorsunuz, otuz saniye aralığında görüyorsanız totaldekine bakar insanlar. Aradaki o parametreler çok fazla program anlamındaki şeyi otuz saniye görüyorsunuz.
Bir ufak ekleme yapabilir miyim izniniz olursa? Şöyle ki şimdi reklam tabii dediğimizde reklamın işte gizlisi vesaire ama sayılabileni olur. Şimdi bu bütün dünyada kurulan bu rating sistemi kaç kişiye eriştiğini anlamak içindi. Şimdi artık izleme alışkanlıklarımız değiştiği için bu rating sistemleri de değişmekte dünyada da. Hatta Türkiye'de devletimizin işi verdiği Kantar firması da bunu aslında çok iyi yapıyor ve dijitalleştirmeye devam ediyor. Bu kad-, burasını cebimize koyalım.
Bu arada
Kimin izlediğini anlamak ama zor bir konu. Dolayısıyla böyle bir kitleye ihtiyaç var.
o zaman şöyle bir şey. Sizin teknolojide hani çok transparan transparan deyip duruyoruz.
Evet.
Cem Yılmaz'ın Vizontele hesabı karşıtı biz de görüyor, görecek mi? Rengi görecek mi? Yani ölçüyoruz, şey yapıyoruz, hepsini şey yapıyoruz. Peki size yaş aralığında falan soruyorlar mı?
Biz reklamı yaparken dijital dünyadaki verilerle konuşuyoruz. Elbette yani şöyle oluyor. Ben bir reklam yapmak istiyorum. Hadi uç bir
Bunu dolaylı bir sorular sordum, farkındasınız değil mi?
Evet. Dolayısıyla ekranların yani hedefleme tarafında tabii bu reklamları gösterirken bu hedeflemeleri yapabiliyoruz.
Yani kimse kimse görmüyor. Sadece sayıyoruz.
Sadece sayıyoruz. Elbette.
Sadece sayıyoruz. Tamam.
Elbette, elbette. Sadece sayıyoruz.
Peki Merve Hanım şeyi sorayım. Değişen bu süreçlerde paradigmada konvansiyonel televizyonlar, yayıncılık, konvansiyonel televizyon ama bir de başka isim bir rakibiniz daha var. Dijital mecralar, internet. Gerçi siz de internet üzerinden iş yapıyorsunuz ama YouTube dediğimiz bir platform var. O platformda sizin en ciddi rakibiniz aslına bakarsanız reklam alma, reklam gösterme anlamında. Buradaki ayrıştığınız, YouTube'da ayrıştığınız yerler vardır, kesiştiğiniz yerler de vardır. Farkı ne?
Aslında şöyle, bir kere de tabii YouTube da artık büyük ekrandan izleniyor. Biz ilk farkı büyük ekran diyoruz ama hani YouTube'u da artık televizyondan izliyor,
İnternete bağlı için izlenebiliyor.
izleniyor.
Peki orada YouTube'da, YouTube'da konuşuyor musunuz? Sizin büyük ekranlardaki gösterdiğiniz şeyleri bize bu, bu reklamları gösterelim diyor musunuz?
YouTube'la kanalın kendisi tabii normalde konuşuyor. Kanalın bazı biliyorsunuz YouTube Ad House hakları ile ilgili kanalın kendisinin bir irtibatı var. Biz de tabii ki YouTube'la konuşuyoruz ama şu anda böyle hani orada tam dörtler halinde.
Ha.
Çünkü biz bu işe ilk başladığımızda henüz Google daha Connected T V işine bu kadar hakim değildi Türkiye pazarında. Evet, dünyada daha hareketliydi. Bugünlerde birazcık daha o taraflar gelişiyor. Dolayısıyla aslında tabii ki biz böyle rekabet gibi değil de bu işlerin bir yerde birleşeceğini, tek bir izleme alışkanlığı olacağına doğru odaklanıyoruz. Yani ister lineerden seyredin, ister YouTube'dan seyredin. Reklamlar kişiye özel, haneye özel, ölçümlenebilir, hedeflenebilir ve çıktısı olarak da kullanıcıyı rahatsız etmeyen bir şekilde ve daha yaratıcı bir şekilde olacak. Tabii ki bir sürü farkımız, bir sürü artımız, bir sürü farkımız da var. Hani bunları alt alta sıraladığımızda işaret etmek istediğimiz yer aslında çok da o taraf değil Murat Bey. Yani biz orada tek bir müşteri yolculuğu var ve bu müşteriyi aslında bütün ayak izlerinden takip edip doğru şekilde yakalamayı ve sonuçta da satışa döndürmeyi hedefliyoruz.
Kesin.
Peki katılamadığımız lansmanda neyi anlattınız?
Şimdi H B B T V, evet, bu Connected T V'nin aslında bir alt dikeyi ama Connected T V dediğimiz dünya çok büyük aslında. Televizyon üreticileri tarafı da bu oyunun büyük bir parçasını oluşturuyor. Lansmanımız L G'nin, L G Global aslında markasının Türkiye satış haklarını TVekstra'nın aldığı yönündeydi. Bunu duyururken de aslında manufacturer tarafıyla H B B T V dünyasını birleştirdiğimiz ve yine kendi hikayemize, biraz önce de bahsettiğimiz hikayemize uyumlu bir şekilde bu tarafa doğru evrildiğimizi gösteriyordu. Bunu dünyada yapabilen çok fazla yok. Hatta dün bir Londra'da katıldığımız etkinlikte Samsung çıktı. Biz bunu yapabiliyoruz dedi. Biz bunu çok uzun süredir yapabiliyoruz. Sadece altını çizmiş olduk yapabildiklerimizi. Bunun için de çok gururluyuz. L G bir başlangıç, manufacturer tarafında da başka oyuncuları da bünyemize katıyor olduk.
Yüzde yüz.
Harika. Peki konuşacağımız başka bir konu kaldı mı? Benim aklıma gelmiyor artık.
Çok, çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Hepsini hallettik.
Teşekkür.
Türkiye'de hibrit, broadband, broadcast teknolojilerinin yapıldığını ben biliyordum ama sizlerle daha da geliştiğini görmüş olmak bu keyifli. Türk insanının bunların üstesinden gelebildiğini, rekabet edebildiğini ve en önemlisi de hakikaten üretebildiğini görmek çok keyifli. Türkiye'de yedi yıllık, yani yedi yıllık bir süreç. yirmi iki milyon haneden on bir milyon haneye girmek çok kıymetli. Sosyal sorumluluk projelerinizi de sorayım bu vesileyle. Var mı yok?
Projelerimiz var. Her yıl tabii ki düzenli olarak Kızılay'da var. İçerisinden çok sayıda Eğitimle ilgili olanlar da var. Bu anlamdaki bütün P C'lere ücretsiz olarak destek oluyoruz. Ajanslarımıza da bunu zaten altını çiziyoruz. Bütün iletişimlerine, yani zaten şeyleri saymıyorum bile. Olağanüstü afet ve diğer durumlarda zaten herkese full destek oluyoruz. Burası çünkü iletişimin çok büyük bir kanalı. Ama normal düzenli kullanımlarında da evet biz buradayız diyoruz. Ücretsiz kullanımlarına destek oluyoruz her anlamda. Her türlü sosyal aslında sorumluluk projesine açığız bize. Birazcık orada proaktif gitmiyoruz da birazcık daha onlardan bize bir yönelme oluyor artık diye söyleyebilirim.
Onlardan gelen talepler doğrultusunda ne yapıyorsunuz?
Doğru.
Kesin.
Harika. Peki son olarak eklemek istediğiniz Murat Bey?
Çok teşekkürler bize bu zaman ayırdığınız için. Bizim tabii ki girişimci olarak kendimizi ifade etmemiz zaman zaman zor oluyor. Bizim için çok büyük fırsatlar bunlar. İnşallah teknolojimizi ihraç ettiğimizde, memlekete bir değer sağladığımızda bir daha üstüne hani o başarıları konuşuyor oluruz.
O zaman konuşalım diyorsunuz.
Kesin.
Tamam inşallah. Evet Sayın C E O'muz Merve Hanım.
Çok te-
Son olarak neler eklemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey. Kendimizi daha fazla ifade ettiğimiz bu sizin gibi platformlar olduğu sürece daha çok sesimizi duyuruyor olacağız. Birazcık ilk yıllarda girişimciler olarak sesimizi az çıkarttık. Çok da dikkat çekmemek adına. Artık tam da doğru, ıı, zamandayız. Yüksek sesle başarılarımızın altını çiziyoruz. Siz de vesile olduğunuz için tekrar teşekkür ederim.
Estağfurullah. Biz teşekkür ediyoruz. Evet, Açık Açık programının bu hafta da sonuna geldik. Bu hafta konuklarım TVekstra kurucu ortakları ve C E O'su Merve Eraslanoğlu ve Murat Atay'dı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda buluşana dek esenlikler diliyorum.